Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kutu açılım videosu çekeceğiz. 35 tane kutumuz oldu arkadaşlar. Şimdi açmaya başlayalım. Bu benim yeni açtığım hesabım Brawl Stars'ta. Arkadaşlar önceki hesabım var diye ondan hiç kutu kasmadım. Kupa kasmadım. O hesabım daha arkadaşlar kuzenlerime verdim. Onlar da hiç kasmamış. 8700 kupalarda. Şimdi ilk büyük kutumuzdan başlıyoruz. Açtık. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusuna geçtik arkadaşlar. Açtık büyük savaş kutusunu. Yine bir şey çıkmadı. Büyük kutudayız. Bir şey çıkmadı. Allah'ım inşallah bir şey çıkar yani. Heh, mega kutu geliyor. Oh! Hadi. Ya 5 yazdı. Uf ya. Oha, ne çıktı? Poco ya. Neyse en azından yeni hesapta bir Poco'muz oldu. Tamam. Şimdi büyük kutuda sıra. Açtık. 3 yazdı. 2, 1. Açalım. Poco'nun güç puanı tabii ki de. Savaş kutusu. Açtık. 2 yazdı. 1. <laughs> Ya bir şey yazdı. Çıkmaz. Tamam. Şimdi büyük kutuda sıra arkadaşlar. Açtık. Hayır. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir daha açtık arkadaşlar. Şimdi Civan açsın arkadaşlar. Şunu alalım. Civan açabilirsin. Büyük kutuyu. Aç. Civan da yanımda bu arada arkadaşlar. Aç Civan. Oy! Daryl çıktı arkadaşlar. Çocuk tek attı arkadaşlar. Civan al savaş kutusunu da aç. İnşallah doğru düzgün bir şey. 2 yazdı. 1 yazdı arkadaşlar. Evet, kapı çaldı. Ben kapıyı açayım. Evet. Şu anda al Civan. Büyük kutu sende. Kardeşim geldi bu arada. Arkadaşlar hemen şuradan altınlarımızı alalım. Bekle, bunu ben açayım.
Evet.
Mega sende Civan.
Mega.
Aç. Hadi. Oo, 6 yazdı.
Oh, Carl yine sabah Civan 2 karakter çıkarttı. Ben ise yo Civan 3 karakter çıkarttı. Videoda değilken tek bir tane kutumuz vardı. Civan açtı. Çocuk çok şanslı. <laughs> Büyük açtım. 3 yazdı. Hadi. Hadi be. Bizim de şansımız yok. Civan açsa çok şey çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar çocuk bir kutu açtı. İçinden El Primo ile Poco çıktı. Bak çocukta bir kutu vardı. Şu anda bunu kullanmayacağım. Ben tabii ki de koltuğu seviyorum. Ama buna vereceğim. Bunun içi yok olmadığı için buna vereceğim. Hadi bir şey çıkmıyor bana. Civan aç. Bekle ben açıyorum. Arkadaşlar sıra Civan'a geldi. Civan aç. Bekle. Aç. Civan bir şey çıkmıyor. Artık çıkmıyor sana. Bana da çıkmıyor. Oy. Piş. İki karakter mi? Ne diyorsun Brawl Stars? Oo, enderlerim fullendi. Rosa'yı da çıkardım. Arkadaşlar bizim şansımız gelmeye başladı. Tamam açabilirsin. Tamam. Bunu da Primo'ya verelim. Tamam arkadaşlar. Primo.
Buraya niye veriliyor?
Beraber 3, 2, 1. Bir şey çıkmadı. 50 elmas. Hadi. Can bas. Bas. Bas ikisini. Bir şey çıkmadı. Buna bas.
Bundan bir bok daha almam.
Bekle, Mega'yı ben açmak istiyorum bu sefer.
Mega'yı tamam.
Hadi bismillah. 4 mü? 4 mü? Ne? Brawl Stars ne diyorsun ya sen? Tamam. Ah. 1002 yazdı. Şimdi burada kutularımız var. İlk önce bunu kime verelim?
Bu.
Bekle.
Derhal.
Sen El Primo.
Yeter olsun.
Tamam. Açtık. Jessie'yi alıyoruz. Yeni hesabımıza güzel şeyler çıkıyor ha.
Ama ben olmasam bir bok çıkmaz.
Bunu da Jessie'ye verelim. Yeni gelen karakter.
Neyse.
Bekle ben aç. Sen de aç. Dokun. Bekle, basma öyle hızlı.
<laughs>
Tamam arkadaşlar. Bitti. Şöyle savaşçılar, 6 tane yeni savaşçımız geldi. 11 tane yeni savaşçı, 11 tane savaşçımız oldu. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Like
Görüşmek dileğiyle. Bay bay.